Hey arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Elif ve bugün Mart ayında okuduğum on tane kitaptan bahsedeceğiz. Çok güzel kitaplar okuduğumu düşünüyorum. Bu ay sizlerle paylaşmak için heyecanlıyım. Öncelikle her şeyden önce deprem linkleri her zaman aşağıda. Lütfen sürekli yardım yapmamız gereken bir konu olduğunu unutmayalım. İstediğiniz zaman onlara bakabilirsiniz. Onu söylemem gerektiğini düşündüm ve Discord kanalımız da açık. İstediğiniz zaman oraya katılabilirsiniz. Hem kitap kulübümüz için orayı kullanıyoruz hem de kitap kulübü dışında muhabbet etmek olsun, beraber ders çalışmak olsun. Orada oldukça aktifim ve başka arkadaşlarımız da çok aktif. İsteyenleri bekleriz. Şimdi on tane kitabımıza geçelim. <laughs> Şimdi aşağıdan yukarı çıkmam lazım. İlk okuduğum kitap Mart ayında Bayan Prim'in e, Uyanışı'ydı. Bu çok değişik bir kitap. Bayağı ilginç bir kitaptı benim için. Biraz normalin dışında bir şey okumak istediğim için elime almıştım. Bu kitapta çok böyle kendi içinde inzivaya çekilmiş, diğer e, sosyeteden, genel toplumdan kopmuş bir yere kütüphaneci olarak giden bir kadını takip ediyoruz. Kadının kendisi oldukça eğitimli ama iş ilanında bile özellikle üniversite okumamış insanlar çağrılıyor. Bunun nedeni de şu, bu toplumun içinde klasik eğitim türleri, klasik e, çocuk yetiştirme anlayışı, klasik topluluk, bizim bildiğimiz, yaşadığımız topluluğun çok daha dışında, çok daha eski kökenleri olan bir ortam sağlamışlar ve çocuklarını özellikle de böyle üniversite okumuş tarzda insanlardan uzak tutmaya çalışıyorlar. Biz e, Bayan Prim'i takip ediyoruz. Bayan Prim e, bir kütüphanede çalışıyor ve kütüphaneci e, adamla beraber orada yaşıyorlar ve üç taneden fazla bir sürü çocuğun sürekli gelip kitap okuduğu bir yer. Aynı zamanda çalıştığı adam da e, aslında ünlü bir e, dil bilimci. Ama orada inzivaya çekilmiş bir şekilde çalışıyor ve amacı da bu çocukları eğitmek. Öyle çok sıcak bir topluluk düşünün. Hani herkes kendi üstüne düşeni yapıyor. Herkes kendi ürettiği ürünleri satmaya çalışıyor. Bu tarz bir inziva tarzında bir yere gidiyor kadın. Ve orada eğitimle alakalı, işte toplumun nasıl olması gerektiğiyle alakalı, kadın erkek ilişkileriyle alakalı bir sürü şey konuşuluyor. Çok sıcak bir kitaptı. Muhtemelen verdiği zevk açısından üç nokta beş yıldız gibi bir şey verirdim. Çünkü daha iyi yapılabileceğini düşünüyordum. Ama okuduğum için çok mutluyum. Bu tarz bir şey daha önce hiç okumamıştım. Tartıştığı konular çok ilginç. Genel olarak bu köyde yaşayan, köy denir herhalde de, köyde yaşayan insanlar çok değişik. Hepsi aslında çok başarılı insanlar ama klasik toplumdan kaçmak için gelmişler buraya. O tarz bir şey arıyorsanız, böyle bir şeyin irdelendiği bir kitap arıyorsanız öneririm. Sadece edebi yönden akıcılık, olay örgüsü açısından böyle çok heyecanlandığım, sürekli böyle akış, akıcı bir şekilde okuyabildiğim bir kitap olmadı. Ama onun dışında oldukça zevk aldım. Bu böyle bir kitap.
Diğer okuduğum kitap beni biraz hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. Las Vegas'ta Korku ve Deş- Nefret, pardon. Las Vegas'ta Korku ve Nefret, Hunter S. Thompson'ın bir gazetecinin kitabı. Ben bu kitabın filminin olduğunu biliyorum ve çok ünlü bir filmi var. Ondan dolayı kitabı varsa eğer önce kitabını okuyayım istedim ve en yani ilk yarısında aslında bir sürü yerinde zevk aldığım noktalar oldu. Ama genel olarak yani üç puan gibi bir şey vermek istedim aslında. üç yıldız gibi bir şey vermek istedim. Çünkü zevk aldığım yerlere oranla hani ne oluyor ya dediğim <laughs> yerler daha çoktu. Bu kitapta aslında e, şeyi takip ediyoruz. Amerikan Rüyası'nı. Bir e, gazeteci, ana karakter de gazeteci, bir gazeteci ve onun avukatı beraber bir yarış bir şeyini <laughs> raporlamak için Las Vegas'a gidiyorlar. Ve tamamen arabalarını gitmeden önce işte çeşitli uyuşturucular, alkoller vesaire vesaireyle doldurarak çıkıyorlar bu yolculuğa. Ve bütün kitap boyunca tamamen böyle bir uyuşturucu şeyinin içindeler. Hani o yüzden algılaması zor bir kitap ama aslında özünde Amerikan rüyasını eleştiren bir kitap. Hani aslında o rüyayı elde etmeye çalışıyorlar. Las Vegas'talar. Ellerinde paraları var denmez ama parayı buluyorlar bir şekilde. Yani paraları var, şusu busu var derken işte kazinolarda geziyorlar, kendi istediklerini yapıyorlar vesaire. Amerikan rüyası diye tanımlanan şeyin aslında ne kadar yıkıcı olduğunu gösteriyor iki karakterde. Çünkü ahlaki açıdan çok bozuklar <laughs> yani. Ben bu kitabın çok ilginç olacağını düşünmüştüm. Sadece, hatta bazı yerlerinde bu işaretlediğim yerler hep çok sevdiğim böyle cümlelerin bulunduğu eleştiriler ve aslında böyle satirik bir şekilde yapılan yorumlardı. Oldukça komik e, yaptıkları yorumlar. İçindeki çizimler de çok güzel. Böyle artı on sekiz olmayan bir çizim <laughs> varsa göstermeye çalışayım ama içi çizimlerle dolu. Oldukça yaratıcı bir kitap. Daha önce okuduğum hiçbir şeye benzemiyor açıkçası. Çok güzel çizimleri var içinde. Daha önce okuduğum hiçbir şeye benzemiyor. Okuduğum için mutluyum. Ee, çok ilginç bir deneyimdi benim için bu kitabı okumak. Otostopçumuz. Ama bu iki adam da aslında gün normalde görseniz korkacağınız, kaçacağınız insanlar. Biz bu kitapta okuyoruz ama hani yaşam stilleri aslında çok korkutucu. Ama bu aslında Amerikan rüyası. Böyle. <laughs> Çok çok güldürücü bir kitap. Kesinlikle böyle birazcık satirik bir kitap okumak istiyorsanız, satirik, satire denilen bir şeylerle dalga geçme üzerine kara, kara mizah yapan bir kitap arıyorsanız denemenizi öneririm. Benim anlayamadığım kısımlar, kısımlar genelde e, uyuşturucu altında oldukları için ana karakterin de anlatamadığı kısımlardı. Sonlara doğru birazcık olmuştum. Ama bilmiyorum, Amerikan kültürünü eleştiren çok Çok böyle kült bir eser. Onu söyleyebilirim. Okuduğum için gayet memnunum. Çünkü zaten çok fazla bir bilgim yoktu Amerikan Rüyası denilen fenomenle alakalı. Ama bu kitabı okurken hani onu araştırma, birazcık inceleme şeyi falan buldum ve bayağı güzeldi. Tercih Amerikan kültürünü okumayı seviyorsanız, hani öyle bilginiz varsa bence bu kitabı kesinlikle listenize alın. Filmini de izleyeceğim. Filminin de çok absürt bir film olduğunu duydum. Diğer okuduğum kitap Küçük Kadınlar'dı. Zaten e, bundan sonraki üç dört kitabı, hatta bundan sonraki beş kitabı falan bir vlogumda da bahsetmiştim. Beraber okumuştuk. Biraz daha hızlı geçeceğim ama Küçük Kadınlar'da dört tane kız kardeş ve annelerini takip ediyoruz. Babaları askerde ve genel olarak dört kız kardeşin beraber e, hayatlarını, yaşamalarını, e, dünyayı öğrenmelerini, aldıkları öğretileri takip ediyoruz. Çok güzeldi. Ben daha önce okumadığım için çok üzüldüm açıkçası. Çünkü gençken okusam, hani daha on beş on altı yaşlarımda okusam daha çok şey öğrenebileceğim, daha çok şey kendime katabileceğim bir kitaptı. Kesinlikle ileride kızım olursa veya oğlum olursa okutmak isteyeceğim bir kitap. O listeye aldım kafamda. Ama genel olarak okumaya değer bir e, klasik. Çoğu insan sanırım biraz daha yavaş okunduğundan bahsetmiş. Ben çok hızlı okudum. Neden bilmiyorum. Sadece sanırım çok stresli bir e, yerindeyim hayatımın şu sıralar. Birazcık koşuşturmacam çok. Ondan dolayı eve gelip de böyle dört tane kız kardeşin tatlı tatlı zaman geçirmelerini okumak çok iyi gelmişti. Böyle kısa kısa bölümler halinde zaten her bir bölüm genel olarak bütün kardeşler ama genelde bölümlerde bir tane kardeşe odaklanılıyor ve genel olarak ahlaki eğitim alıyorlar. Ama bu ahlaki eğitimi çok eğlenceli alıyorlar. Böyle beraber kayak gezilerine gidiyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Hani birazcık çocuk gelişimini bile bahsediyorsanız bence okuyabilirsiniz. Hani çocuk gelişimiyle bile ilginiz varsa. Benim için çok değerli bir kitap oldu. Edebi açıdan da çok güzeldi. Hani içinde anlatılan küçük küçük hikayeler veya genel olarak bu karakterlerin tamamı benim çok ilgimi çekmişti. Zaten yazarın şeyden, yazar kendisini bu arada eğer bilmiyorsanız Joe karakterine benzeterek bu kitapları yazıyor diye biliyorum ve ikinci kitabını Eşleri çok merak ediyorum. Bu kitap çok daha fazlasını istediğim bir noktada bitti. O yüzden ikinci kitabını bir an önce temin edip okumam lazım. Bir sonraki okuduğum kitap Sıfır Noktasındaki Kadındı. Neval El Saddavi'nin. Bu aynı zamanda benim dünya kitapları okuma listemde Mısır için de değerli bir ekleme oldu. Bu kitapta bir cezaevindeki bir fahişenin anılarını dinleyen bir doktor bu kitabı yazıyor ve genel olarak o kadının anılarını dinliyoruz. Bu kitap bana sürekli Bin Muhteşem Güneş'i düşündürdü. Çünkü bir kadının çok zorlu bir hayat yaşayıp da vardığı noktayı anlatıyor. Ama hani Bin Muhteşem Güneş'e nazaran en büyük farklarından biri hem bir tek bir kadının hikayesini dememiz hem de çok kısa bir kitap olduğu için hani hızlandırılmış bir şekilde dinliyoruz bu kadının hikayesini. En zorlu, en vurucu noktalarından bahsediyor daha çok. Ki aslında olay örgüsüne bakarsanız kitapta bu kadın idam edileceği günün akşamı anlatıyor hayat hikayesini bu doktora. Ondan dolayı zaten çok anlamlı böyle hızlıca anlatması kendi deneyimini.
Unut, yani unutmak, unutulmaması için bile değil. Sadece böyle hayatlar da var dedirten bir durum insana. Çok değerli bir kitaptı bu benim için. Ben okuduğuma çok memnunum. Kesinlikle öneririm. Hani bir gecede, bir günde bile okuyabileceğiniz ama sizi düşündürtecek, size hayattaki dengeleri çok sorgulatacak bir kitap. Ondan dolayı kesinlikle öneririm. Bayağı güzeldi. Aynı zamanda Mısır'dan kitap okumak istiyorsanız da güzel bir seçim. Diğer okuduğum kitap Chiwa. Chinua Achebe'nin benim yani kafama falan dövme yaptırmak istiyorum bu yazarın adını. Çok güzel çünkü. Bu kitabını Parçalanmaya nazaran daha sevdim. Eğer bilmiyorsanız Afrika Üçlemesi'nin ikinci kitabı Artık Huzur Yok. Birinci kitabı Parçalanmaydı. Üçüncü kitabı da Tanrı Oku diye biliyorum. O da kitaplığımda var. Onu da okuyayım, okumak istiyorum bir an önce. Artık Huzur Yok da yani size şöyle söyleyeyim. Parçalanmada bir tane adamı takip ediyorduk işte. O kitapta daha çok şeyden bahsediliyor. Afrika'daki kolonileşme sürecinin en başından alıyor o kitap. Hani daha hiç kolonileşme başlamadan önceki hayatı takip ediyoruz. Ondan sonra bir adam üzerinden bu kolonileşmenin gelişini ve hani toplum etkileyişini görüyoruz. Bu kitapta ise bu bayağı oturmuş. Kendi kabilelerinden ilk kez İngiltere'ye üniversite okumaya giden bir adamı takip ediyoruz ve bu adam da ilk kitaptakinin torunu diyebiliyorum. Hani o, o şekilde de aynı zamanda bir bağlantı var, benim çok hoşuma gitmişti. İngiltere'de okuyup geri geldikten sonra normalde o anki toplumda şey gibi görünüyor. İngiltere'de okuyup geri geliyorsun, burada işin hazır, maaşın hazır. Yani onu bunu yapabilen Afrikalılara çok fazla ayrıcalık tanıyorlar. Çok iyi yaşıyorlar döndüklerinde diye düşünülüyor. Ama aslında geri döndüğünde de hala çektiği çok fazla çile var bu insanların. Ve bundan bahsediyor. Yani ana karakter genel olarak kendisi gibi olan herkesin hayatını anlatıyor bir noktada. Beni çok etkilemişti. Zaten Chinua Achebe'nin dili harikaydı. Kes hala Parçalanmayı tercih ederim bu kitabı. Çünkü serinin ilk kitabı ve biraz daha toplum eleştirisi olarak bu biraz daha siyasi bir eleştiri sunuyor. Siyasiden kastım hani biraz daha bürokrasiyi eleştiriyor. İşte e, o düzeni, kurulmuş bir düzen var İngilizler tarafından Af- Afrika'da ve bunu eleştiriyor. Bu düzenin e, yürütülme sürecindeki bozukluklarını. Ama diğer kitapta ilk gelişlerini anlatıyordu ve o kitapta Afrika kültürü beni çok etkilemişti. Bu kitapta o normal olarak daha e, odaklanılmıyor ona o kadar. Çünkü dinleri değişiyor herkesin, inançları değişiyor. E, hala tutunuyorlar bazı eski Afrika dinlerindeki anlayışa. Mesela bu kitaptaki e, oğlanın sevgilisiyle alakalı öyle bir durum var. Ama onun dışında gene çok beğendim. Seriyi devam ettirdiğim için çok mutluyum. İlk kitaptan daha az beğendim ama gene de yani bir dört yıldızı çok rahat bir şekilde hak eden bir kitaptı. Böyle. Bu da Artık Huzur Yok.
Diğer okuduğum kitap Angela, Angela. Diğer okuduğum kitap Kanlı Oda'ydı, Angela Carter'ın. Bu kitabı bitirmem benim neredeyse iki ay aldı. Çünkü bir öykü kitabı ve çok yoğun bir dili var yazarın. Ben hmm, Büyülü Oyuncu, Büyülü Oyuncak Dükkanı'nda o diline bayılmıştım, hayran kalmıştım. Çünkü aynı zamanda bir olay örgüsü anlatırken bence yazarın dili daha e, sindirilebilir oluyor. Çok betimleyici, çok büyüleyici bir anlatımı var. Ve e, bu anlatım romanın içine arada serpiştirildiğinde bana olan etkisi daha büyük olmuştu. Daha çok etkilenmiştim. Bu kitapta da e, bilindik e, masalları, bilindik mitleri, işte Güzel ve Çirkin, e, Kanlı Oda, Mavi Sakal'ın yeniden yazılışı, böyle bilindik mitleri tekrardan daha feminist ve daha agresif de denmez ama daha dehşet dolu bir şekilde e, yazıyor yazar. Bütün bir sürü öykünün geri anlatımı var. İşte Çizmeli Kedi de var. Hmm. En, en çok herhalde ha, şey var. Kırmızı Başlıklı Kız var. Bunların hepsini tekrar yazıyor. Ee, ve hepsinde de daha feminist ve daha vurucu bir noktaya vardırıyor bunları. Bu aslında masum dediğimiz çocuk masallarını kendisi çok güzel bir şekilde döndürüyor, çeviriyor. Kendi zihnine, kendi hayal gücüne göre. Ben yazarın hayal gücüne hayranım. Dili de çok güzel. Sadece bir oturuşta böyle öykülerini okuyayım diyebileceğim bir yazar olmadı benim için. Çünkü dili ağır. Ama e, dilini daha küçük dozlarda aldığım zaman, mesela her gün bir öykü okuyor gibi okuduğum zaman kesinlikle böyle vazgeçemeyeceğim bir kitaptı. Hayal gücü, eğer hayal gücünü görmek istiyorsanız kesinlikle bu yazarı bir okuyun. Çünkü böyle bir hayal gücü ben çok uzun zamandır görmedim. Çok güzeldi. Diğer okuduğum kitap Cerrah'tı. Ee, Johana Gustav, Gustafsson'un. Cerrah bir polisiye cinayet romanı. Belli bir bir veya birden fazla seri katil takip ediyoruz. Kitap şeyle açılıyor. Bir kızın yakın bir arkadaşının öldürüldüğü haberini almasıyla anlaşılıyor ve bu takip ettiğimiz ana karakter aynı zamanda bir yazar ve daha önce kendisi polisiye yazdığı için polislerle muhabbet olmuş bir yazarımız. Bu kadın ve e, ana karakterimiz olan bu kadın ve bir tane daha ana karakterimiz var. O da e, şey Scotland Yard'dan krim, krimin, kriminoloji uzmanı Emily Roy. E, ve Alexis Castells de şey e, öldürülen kızın arkadaşı. Bu ikisini takip ediyoruz genelde. Beraber soruşturmalarını yapıyorlar bu e, olayların. Aynı zamanda hani bu seri katil olduğu için sırf ölen kişi bu arkadaşı değil. Aynı zamanda öldürülmüş küçük bir erkek çocuğu da var. Ve geriye döndüklerinde bir sürü ceset buluyorlar bu konu hakkında. Aynı zamanda bunları takip ederken bir yandan da e, İkinci Dünya Savaşı'na ve e, toplama kamplarından birine geri dönüp orada bir hikayeyi takip ediyoruz. Bu toplama kampındaki hikayeyle günümüzde yaşanan cinayetlerin arasındaki bağlantıyı bulmaya çalışıyoruz. Hani yazarın olayı, şey okuyucunun görevi bu oluyor aslında. Bunu merak ediyoruz. Ben bu kitabı nasıl açıklaması Sona vardığı noktayı çok çok sevdiğimi söyleyemem ama genel olarak geri, giriş ve gelişmesini bence bir cinayet romanı için çok güzel oturtmuş yazar. Aynı zamanda benim toplama kampı ile ilgili, böyle İkinci Dünya Savaşı ile ilgili çıkan kitaplara hep bir böyle önyargılı yaklaşıyorum demeyeyim ama bir sorgulayıcı yaklaşıyorum. Çünkü bunun kullanılması hoşuma gitmiyor benim kitaplarda. Duygusal manipülasyon gibi geliyor. Ama son sözünde yazar çok güzel bir şekilde bahsediyor kendi ailesinin ve geçmişle ilgili yaptığı araştırmalardan bu konu üzerine. O yüzden çok da hani saygı duyduğum bir yazar oldu bu konuda. Hani böyle sırf duygusal sömürü için, sırf okuyuculara, okuyucular okusun diye yazılmış da çok fazla kitap olduğunu düşünüyorum bu konu hakkında. Hani bunu kullanmadığını da belirtiyor son sözde. Onu çok takdir ettim. Güzel bir cinayet romanı okumak istiyorsanız öneririm. Güzel bir seri katil araştırma romanı. Araştırma kısımları, sorgulama kısımları gayet güzeldi. Sonunda vardığı nokta yani cin, yani katilin kim olduğunu öğrendiğimde pek bir şey hissetmedim. Hiçbir şey hissetmedim. Ha bu muymuş dedim. Çünkü hani katilin kim olduğundansa toplama kamplarında olan olaylarla şu anki olay arasındaki farkı öğrenmeyi daha çok isterdim. Beni şaşırtan bir noktası oldu ki onu spoiler vermeyeceğim. Ama um, evet, bir noktada çok şaşırmıştım. Katilin açıklanmasından hemen önce öğrenilen bir şey var. O beni çok şaşırtmıştı. Orada demiştim vay güzel yazmışlar. İyi kandırdın beni dedim yani. Öyle. Eğer güzel bir cinayet romanı okumak istiyorsanız yakın zamanda önerebilirim. Eğer bu toplama kampları, İkinci Dünya Savaşı ile ilgili de ilginiz varsa. O ikisini güzel birleştirmiş bir cinayet romanıydı. Aynı zamanda da deneylerle falan da bir, bir tık alakası var. Ben bilmiyorum, hani katil profili gerçekten ilginç bir profil. Onu söyleyebilirim. Biraz daha hastalıklı bir katil profili var. Profili var bu kitaptaki katilde. O da benim hoşuma gidiyor açıkçası. Böyle, böyle biraz baba oğul ilişkisi falan muhabbetleri de var. Hoşuma gitmişti. Öneririm. Diğer okuduğum kitap Steinbeck'in İncisiydi, çıkartabilirsem. Steinbeck'in İncisiydi. Ben çok sevdim bu kitabı. Bu kadar neden beklettiğimle ilgili hiçbir fikrim yok. Ama kısa bir öykü okumak istiyorsanız, öykü, kısa bir roman e, okumak istiyorsanız deneyin. Steinbeck'i hiç okumadıysanız da denenebilir. Bu ve Fareler ve İnsanları. İkisi de kolay okunan ama sizi vuran kitaplar. Bu kitapta Kino'yu takip ediyoruz, ana karakterimiz. Kendisi karısıyla beraber ve e, çok bebiş olan çocuğuyla beraber e, inci avcısı olarak yaşıyor. Ve durumları çok iyi değil ve onların aynı zamanda onların toplumunun gördüğü çok büyük bir toplumsal baskı ve dışlanma, aşağılanma durumu var. Bütün bunların içinde kendi huzuruyla yaşamaya çalışırken bir gün çocuğu hastalanıyor ve köy merkezine doktordan yardım istemeye geldiğinde doktor reddediyor. Orada yokmuş gibi davranıyor. Çocuğuna sağlık Sağlayabilmek için de avcılar çıktığında görüp görebileceğiniz en büyük inciyi buluyor avcı. Ondan sonra bu umut ve sağlık anlamına gelmesi gereken, bunun için çıkartılan inci çok çabuk bir şekilde ailenin ve ortamın dehşetine dönüşüyor. Bunu inceliyoruz çoğunlukla, bir halka, halk masalından esinlenilmiş bir kitap. Beni çok etkileyen bir kitap oldu. Çünkü aslında şeyi çok irdeliyor. Aşağılan, yani dışlanmış toplumların nasıl dışlanmış bir şekilde kaldıklarını çok irdeliyor. Çünkü e, toplum tarafından kabul edilmemiş olsa, yani kendi toplumlarından bahsetmiyorum ama genel yaşadıkları yerde e, kabul görmüyor olsalar da paraları, paraları olduğunda bu inciyi, çok değer biçilemez bir şeyi bulduklarında bile nasıl hala e, faydalanılmaya çalıştıklarını çok güzel inceliyor bence kitap. O toplumların neden o şekilde kaldığını, nasıl o durumdan çıkamadıklarını, nasıl bir çaresizlik içinde bırakıldıklarını çok güzel inceliyor. Kesinlikle öneririm. Kısacık bir şey zaten kitabın <laughs> kendisi. Ve Steinbeck'in dili de beni çok etkiledi. Çünkü aileden, huzurdan bahsederken şarkıya benzetiyor bunları. Ve bilmiyorum, benim şurama dokunmuştu yani o bahsettiği, kitabın en başında bahsettiği ev sahnesi, ailenin huzurunun sahnesi hala aklımda ve o sahnenin nasıl yıkıldığını görmek gerçekten çok üzücü. Yani sizi derinden vuracak bir kitap. Kesinlikle öneririm. Bayağı güzeldi. Sondan ikinci okuduğum kitap Yaşlı Gemici'ydi. Bu aslında bir şiir. Ee, Coleridge'in çok ünlü bir şiiri. Sanırım Martin Eden'da bahsediliyordu. Çünkü bir yerde okuyup e, bu kitabı aldığımı hatırlıyorum. Yaşlı Gemici'de e, yaşlı bir gemiciyi takip ediyoruz. Ve bu gemici düğünde bulduğu ziyaretçilerden birini köşeye sıkıştırarak sana hikayemi anlatayım mı diye zorluyor ve kendi hikayesini anlatmaya başlıyor. Kendi çıktığı neler neler dolu yolculuğu anlatmaya başlıyor. Aslında çok güzel bir şiir arkadaşlar. yedi bölümden oluşan bir şiir ve eğer İngilizceniz varsa sesli bir şekilde okumanızı tavsiye ederim. Çünkü dilin kullanımı da çok güzel. Türkçe'ye çevrildiğinde o çoğunlukla kayboluyor. Ama Türkçe meal, yani ben İngilizcesini sesli okuyordum sabahları. Ondan sonra da bulamadığım kelimeleri, anlamadığım kelimeleri de Türkçe mealinden bakıyordum. Çünkü kitabın iki kısmı, burada İngilizcesi, burada Türkçesi var her satırın. Onu yapmanızı öneririm. İngilizce halinin dili çok güzel çünkü. Onun dışında genel olarak çok etkilendiğim bir kitap oldu. Ben bayağı sevdim. Okuduğum için mutluydum. Bu Yaşlı Gemici çünkü kendi yolculuğunda çık- yolculuğuna çıktığında bir sürü şeyle hesaplaşmak zorunda kalıyor. Bunları aynı zamanda da birazcık fantastik öğeler içeren bir şekilde anlatmış Coleridge. Beni çok etkilemişti. Yani ben bayağı beğenmiştim bu şiiri. Özellikle de son sözünü okuduğumda daha da etkilendim. Ön sözü şöyle. Kitabın zaten kitabı üç parçaya ayırırsak şu kısım şiir olduğu kısım ya. Ama Şu şekilde oluyor. Mesela şiir var. Ondan sonra sayfayı çevirdiğinizde resim var. Sonra şiir devam ediyor. Ve sadece bir kısmı şiir. Diğeri çeviri olduğu için. Ondan dolayı şiirin bulunduğu kısım aslında göründüğü kadar uzun değil. Kitabın büyük bir kısmı ön sözü ve son sözüyle oluşuyor. Ön sözü bir tık e, okumaktan zorlandığım, okumaya zorlandığım bir ön sözdü. Ama eğer felsefeyi merak ediyorsanız, e, yazarın hayatını merak ediyorsanız okumanızı öneririm. Ben genel olarak, e, prensip olarak ön sözleri de sonda okuyorum. Çünkü çoğunlukla spoiler içeriyorlar. Onu söylemek isterim ama um, eğer yazar hakkında bir fikriniz olsun istiyorsanız, hani onun psikolojisini, neler yaşadığını irdelemek gibi bir isteğiniz varsa ön söz güzeldi. Sadece okuması, anlaması bir tık zordu. Ama son sözü şiirin kendisini çok güzel irdeliyor. Altında kalan anlamları hayatına, yazarın hayatına nelere tekabül ettiğini çok güzel anlatıyor. O yüzden bence iyi bir basım olmuş. Öneririm. Aynı zamanda deniz betimlemeleri ve gemi betimlemeleri sevdiğiniz bir şeyse bence hoşunuza gidecek bir şiirdir. Böyle. Ve son okuduğum kitap. Bu kitabı okumak benim... Bütün bunları muhtemelen Mart'ın ilk yarısında okuyup ikinci yarısı sırf bunu okudum. Memeler ve Yumurtalar, Meiko Kawakami'nin. Çünkü hem vak- hem vakit aralığımdan dolayı bu şekilde okumak zorunda kaldım. Hem de e, kitabın kendisi yüzünden. Memeler ve Yumurtalar'da aslında ana karakterimizi takip ediyoruz. E, adı Natsuko. Natsuko'yu, otuz yaşındaki Natsuko yazar olma çabası olan bir kadın. E, aile babası, anne babasız bir durumda. Zaten ailesinde de çok sıkıntılar olmuş. Onların hepsini anlatıyor. Ve kendisinin ablası ve ablasının kızı onu ziyarete geliyorlar ilk bölümde. Ve ablasının olmak istediği bir meme ameliyatı var. Bunun konusu konuşuluyor ve aynı zamanda da e, Makiko ablası ve Midoriko ablasının kızı. Midoriko'nun da psikolojisini irdeliyoruz. İlk kısım bu şekilde. İlk kısım ilk yüz sayfadan falan oluşuyor. İkinci kısım çoğunlukla daha ileriki bir ta- tarihte Natsuko artık bir yazar olmuş. Hani belli bir geliri var, finansal olarak sıkıntı çekmiyor. Ama kendisini çok yalnız hissediyor. Çünkü yaşı bir tık ilerlemiş. Kızı yok, oğlu yok, çocukları yok, belli bir eşi yok. Ve genel olarak kendi yalnızlığını irdelemesini takip ediyoruz. Benim kitapta en çok sevdiğim şey yazarın nasıl gerçek bir karakter yarattığıydı. Daha önce hiçbir kitapta konuşulduğunu görmediğim konular konuşuluyordu. Aseksüellik konuşuluyor. Çocuk sahibi olmanın ne anlama geldiği çok fazla konuşuluyor. Ee, yasal, yasal değil. <laughs> Doğal olmayan yollarla çocuk sahibi olmaktan konuşuluyor. Tüp bebek olsun, sperm bağışı olsun. Bunlar konuşuluyor. Kadın, kadınların kendi içinde yaşadıkları, kendi vücutlarıyla ilgili olan savaştan çok bahsediliyor. Bu meme ameliyatı konusu da aynı şekilde. Genel olarak ergen olmanın, bir yumurtalığa, bir uterusa sahip olmanın, çocuk doğurmanın, büyümenin, bir kız olarak, kadın olarak büyümenin daha önce hiç konuşulduğunu görmediğim kısımlarından bahseden bir kitap. Ondan dolayı çok beğendim. Arkada zaten Murakami'nin de bir e, alıntısı var. Roman kahramanı kesinlikle yaşıyor, sahiden nefes alıp veriyor diye. Gerçekten okuduğum en sahici, en dürüst, en kendini açan roman karakterlerinden biriydi. Yazar normal hayatta düşünüp düşünebileceğiniz hiçbir şeyden geri kalmıyor bu şey karakterden bahsederken. Tamamen canlı bir karakteri var. O açıdan çok beğendim. Beğenmediğim tek yönü kitabın şuydu. Bence bir tık fazla uzun. Bunun nedeni de şu. Bir konuyu çok farklı açılardan ele alıyorlar. Çok farklı insanlarla konuşuluyor. Ona bayıldım. Çok hoşuma gitti. Çünkü aa evet bu mantıklı, bunu takip ediyorum derken normal hayatta olduğu gibi sizin gözünüzü açan başka biriyle bir muhabbet ettikten sonra fikriniz değişiyordu. Ve sizin ufkunuzu açan bir kitap bu konudaki işte çocuk doğurmanın ne anlama geldiğiyle ilgili özellikle. Bu konuda gerçekten ufkunuzu açabilecek bir kitap. Konuşulan çok fazla insan var çünkü bu konuda. Yazar kendisi de, ana karakter kendisi de bunu iyice sindirmek istiyor kararını vermeden önce. O kısımlara bayıldım. Çok güzeldi. Sadece onun dışındaki yer zaman betimlemeleri olsun, onun dışındaki bazı muhabbetler olsun. Bunlar bir tık böyle hadi hadi <laughs> dedirtti kitabı okurken. Ondan dolayı oraları eleştirebilirim bir tek. Hani tek eleştirim orada açıkçası. Onun dışında pek eleştirebileceğim bir kısım yok. Güzel bir kitaptı. Sadece bir tık yavaş okunuyor. Çünkü olay örgüsü aşırı hızlı giden bir olay örgüsü, örgüsü değil. Çok böyle anlamlı, çok büyük olaylar çok sık yaşanmıyor kitapta. Böyle yüz sayfada bir belki çok böyle büyük bir şey oluyor. Bir aydınlanma, belli bir davranış değişikliği görebiliyoruz karakterden. Ama onun dışında eğer biraz da konu tartışması üzerine okumak isterseniz bence çok güzeldi. Bu konularda biraz ufkumuz açılsın. Bu konularda daha önce hiçbir kitabın konuştuğunu duymamıştım deyip almak isterseniz etkileyici. Çünkü ben o şekilde düşünüp aldım. Meme ameliyatı, çocuk sahibi olma, tek başına çocuk yapma. Bunlar hakkında hiç düşünmediğim şeyler sorgulattırdı bana yani. Ondan dolayı zevkle okudum. Sadece birazcık da ağlayarak okudum. Hadi devam edelim ne olur diye. O şekilde bir yorum yapabilirim yani. Ama öneririm eğer bu tarz bir şey okumak istiyorsanız, bu tarz şeyleri merak ediyorsanız ufuk açıcı bir kitaptı. Sadece okurken canınız arada sırada sıkılırsa demedi demeyin. Evet arkadaşlar, bu ay Mart ayında okuduğum on kitap bunlardı. Umarım sizin ilginizi çeken kitaplardan bahsedebilmişimdir veya umarım bu kitapları yeterince açıklayıcı bir şekilde sunabilmişimdir sizlere. Bazen laf gevezeliği yapıyorum gibi geliyor çünkü. Ama umarım beğenmişsinizdir. Umarım ilginizi çeken kitaplar bulmuşsunuzdur. Lütfen eğer okumayı düşündükleriniz varsa bana yazın. Hep merak ediyorum çünkü. Kimler neyi beğendi diye. Ve o şekilde siz Mart ayında neler okudunuz? Onları da yazın. Ben sizlerden çok fazla öneri alıyorum. Şu sıralar kitap alışverişi yapamadım. Malum durumlar yüzünden ama <laughs> onun dışında her zaman dikkat ediyorum yani. Bana istediğiniz kitabı önerebilirsiniz aşağıda. Aynı zamanda Discord kanalımızda da önerebilirsiniz.
Öyle yani. Deprem linklerimiz aşağıda. Lütfen imkanımız varsa onları ziyaret etmeyi unutmayalım. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.